Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dağdan gelip denize doğru giden derenin kenarlarına mahalleden inşaat malzemesi, ev artıkları, çöpü, poşeti, her şey atılıyor. Bu taraf hariç mi? Bu taraf da dahil. Gördüğünüz gibi. Bunlar nereye gidiyor? Denize gidiyor. Denizde kir ve çöp çöp olaraktan karşımıza çıkıyor. Evet, burası da bir başka dere ve başka bir yer. Gördüğünüz gibi yine dereye atılan koltuğundan malzemesine kadar birçok şey var maalesef. Evet. Derelerimiz kirleniyor. Kirlenen dereler denizleri kirletiyor. Evet, herkesi ilgili davranmaya davet ediyoruz. Evet, burada konteyner var ama gördüğünüz gibi çöpler buraya dökülmüş. Buradan da dereye, dereden de tabi su almış götürmüş. Gördüğünüz gibi çöpler hala aşağıda. Bir kısmı yakılmış. Karşı tarafta olanlar da var mı? Var. Gördüğünüz burada da konteyner var aslında. Ama özellikle ev kırıklarını, ağaç çöpleri bu dereye atıyorlar. Yukarıda da gördüğünüz gibi bir getirmişler, oraya bir grup atmışlar. Dağdan, Nur Dağları'ndan temiz şekilde çıkıp ya yağmur sularının işte gördüğünüz gibi derelere atılan çöplerle kirletiliyor. Bu çöpler ağaçlara, çalılara takılaraktan, evet, aşağılarda da görüyorsunuz. Demek ki ne kadar çöp atılıyor ki oralara takılıp kalmış yağmur sularında. Bunun önlenmesi lazım. Evet, maalesef durum bu. Güzel ağaçlı olacak bir derenin kirletilmiş halinden bazı parçaları görüyorsunuz. Evet, burası bir başka mekan. Derenin kirliliği, lastiği, çöpünü görüyorsunuz. Şu karşı tarafa yığılmış olanlar da var. Onlar tabi zamanla yola dökülüyordur muhtemelen. Aşağıda da çöpler görüyorsunuz. Burası tabi mahallenin yukarısı. Daha az çöp olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi coşmuş dereye. Getirip getirip dereye dökülmüş. Burada kirlilik var mı? Var. Ama konteynerler uzak mı? Yok, ha burada.
Şöyle biraz gösterelim. O kenarlara atılan çöpler ya zamanda toplanmadığı için dağıtılıyor ya da hayvan, kedi, köpek yiyecek amacıyla onları alıp dağıtıyor. Gördüğünüz gibi burası çocuk oynasın diye yapılmış bir alan ama buranın da dereden veya dereye atılandan bir farkı yok. Evet. Çocuk bezleri dahi var. Evet. Daha sağlıklı, daha çevreye duyarlı yaşayalım inşallah. Saygılar. Kanalımıza abone olalım. Takipte kalalım. İyi tarafta olalım. Amacımız iyilerin daha sesinin fazla çıkması, toplumun iyi ve güzeli yaşaması. Evet. Duyarlılık için bizi takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, hayırlı günler dilerim.